Herkese selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Şimdi Kilyos tarafında bir fotoğraf çekimindeydim. Çekim bitti. Ofise dönüyorum. Dönerken de sizinle iki kelam sohbet edeyim istedim. Bir önceki videoya göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız da çok güzeldi. Beni çok motive etti, sağ olun. Ve bugünkü motovloguma başlamadan önce de hemen uyarımı yapayım. Eğer kanala halen abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Desteğinizi bekliyoruz. Dostlar, bugünkü motovlog konum hepimizi yakından ilgilendiren bir konuyla alakalı. O da ikinci el motor alırken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Aslında bu konuya geçen hafta soru cevap videomuzda kısaca değinmiştim ama burada tekrardan işlemek istedim. İkinci el alırken dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan biri lastik konusu. Yani bu internet sitelerinde motosiklet ilanlarında görürsünüz, işte üç yaşında dört yaşında motorların iki üç bin kilometrede ilanları bulunur ve o ilanları görüp motora bakmaya gittiğinde de görürsün ki hakikaten motorlar da gıcır gıcırdır. Yani böyle tam almalık motorlar. Fakat orada bizi aldatan bir konu var. O da motosikletin lastiği. Yani bu ne demek oluyor? Bir motosiklet lastiği janta takılıp içine hava basıldığı andan itibaren kimyasal reaksiyon başlıyor. Yani lastik sertleşmeye başlıyor. Yani o lastik yolda tutunma özelliğini tamamen kaybetmiş oluyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken çok basit. Gittik motoru almaya. Bakıyoruz motorla, motorun yanındayız. Motoru gayet beğendik. Hemen açıyoruz internet sitesinden motolastik nokta com'a. Artık almak istediğimiz motorun tipi, modeli neyse ona göre lastik cinsinin fiyatına bakıp satıcıyla pazarlık ediyor. Tabii satıcı bundan hiç memnun olmayıp hemen çemkirmeye başlayacaktır. Yok işte bunun lastikleri iyi bilmem ne falan diye. Siz olabildiğince o fiyatı düşürmeye çalışın ki motoru aldıktan sonra hemen gelip motorlarınız, motorunuzun lastiklerini yenileyin. Bakın bu konuyla alakalı bu videodan sonra da çokça tartışma çıkacak. İşte yok canım o öyle değil, motor bilmem ne, yok şöyle böyle falan diye. Siz yani bu konuda lütfen kulaktan dolma bilgilere değil, arayın lastikçileri, internete girin, internet sitelerindeki bilgileri inceleyin ve kendiniz zaten doğru bilgiye orada ulaşacaksanız kendi kararınızı kendiniz verin. Benim burada uyarısını yaptığım durum hem maddi olarak hem de güvenlik olarak önlem almak istiyorsanız bu dediğimi mutlaka ve mutlaka uygulayın. Durumlar böyle. Vallahi Kilyos'tan çıkıp yine Maslak'ın içerisine attık kendimizi. Yani gerçekten de şehirde yaşamak hem güzel hem de insanı aşırı yoruyor yani. Maslak'tan yolu geçen olursa benzinini buradan alsın, buradan fulllesin. Burası Mehmetçik Vakfı'na ait bir Opet. Herkesin aklında bulunsun. Şahsen ben depo fullleyeceğim zaman özellikle bir de buralardaysam benzini buradan alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi bunlar bizim için çok önemli. Desteğinizi istiyoruz bu konuda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.